Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ilk önce map'i ayarlayacağız arkadaşlar. Map oyun sonuna kadar, yani bitene kadar seri, bunu her zaman zorda tutacağız arkadaşlar. Daha sonrasında başlangıç için bonus sandığı açıyorum ve dünyamızı oluşturuyoruz. Evet. Öncelikle bonus sandığı bulmak istiyorum. Burada mı? Evet. Şimdi balta varsa baltayla birlikte hemen şu şekilde topluyorum. Bunlar da lazım olacağı için alıyorum. Evet, daha sonra şu şekilde köy aramaya başlıyorum arkadaşlar. Çünkü köye ihtiyacım var. Evimi de oraya yapmayı düşünüyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Köyü bulabilecek miyiz? İlla ki buluruz ama nerede acaba? Şöyle gidelim, düz gidelim. Genellikle köyler düzlük alanlarda oluyorlar. Öyle bir alan bulmamız gerekiyor. Evet. Onlar ne? Sanırım inek falan var orada. Güncelleme ile beraber hayvanların renklerini değiştirdiler yıllar sonra. İlk defa yani bu şekilde olduğunu görüyorum ben. Şöyle gidelim bu tarafa doğru. Bunlar ne acaba? Aa, şey mi bu? Kuru yaprak, sonbahar gibi. Güzel bir şey olmuş aslında, hani yaratıcı olmuş. Güncellemelerin tamamını okumadım. Ben de sizinle beraber öğreneceğim. Şurada bir maden vardı. Ama madene inmeyelim şimdi. Önceliğimiz köy olsun. Aynı zamanda zor modda oynadığımız için çabuk acıkıyoruz. Bunun bir zararı var bize. Şöyle geçelim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat 40 dakikadır bir köy arıyordum ve hani sürekli o tepeden o tepeye çıkıp kuş bakışı bakıyordum etrafa. Sonunda şurada bir ufak bir tarla gördüm ve tüm dünya benim oldu. Şimdi o köye gidiyoruz arkadaşlar. Ama acilen ekmek yemem gerekiyor ama sonunda köyü bulduğum için orada bol bol vardır diye düşünüyorum. Şöyle idareten yiyelim. Şimdi köyde kendimize bir ziyafet çekeriz diye düşünüyorum. Evet. Evet, gerçekten 10 numara bir köy. <laughs> Canım köyüm ya. Evet. İşte bu ya. Nerede? Ekmek. Ekmek yemem lazım. Ekmek. Var mı burada başka bir şey? Yok. Şu Allah'ım korktum ya. Şimdi şu eve girelim. O ev de çok değişikmiş ya. Aa, patatesler. Çeşitli eşyalardan bir yığın taşıyabilir. İlk defa görüyorum bunu. Şu ağacı bırakalım. Bu çok hoşuma gitti ama neyse ya, burası artık bizim evimiz sayılır. Bırakalım bunları. Sonra burada ne var? Ekmeği özlemişim ya. Ekmek istiyorum. Evet, bu evi merak ettim. Ama çok da güzel bir şey çıkmadı. Evet, altta bir tane daha var herhalde. Yokmuş. Ne oluyor ya? Evet, bunlar şeyde değil mi? Batıyor da herhalde. Baktık buraya. Evet. Ama map bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi diyebilirim arkadaşlar. Zevk almıyorum. Bunu yıkınca tamamı gidiyor diye biliyorum. O yüzden yıkmayacağım. Golem falan yok çünkü burada ya. Çok garip bir köy olmuş. Bunu niçin yapmışlar buraya mesela? Hani neden bunu yaptın? Tamam, şimdi geldim ben buraya. Buradan çıktım böyle. Sonra inemiyorum ama hadi diyelim indim. Tamam. Bu mu yani? Bunun için buraya merdiven mi yaptınız? Çıldırmamak elde değil arkadaşlar. Evlere baktık. Çok küçük bir köyde.
Hatta köylü gördüm mü ben? Bir tane yavruyu gördüm. Ha. Evet. <laughs> Bu da küçük. Bu da çocuk. Evet. Buraya ev yapılır mı arkadaşlar? Yani çok kafam karıştı. Aa, burada bir tane daha var. Evet, ilk zırhımızı takıyoruz. <laughs> Evet. Nasıl arkadaşlar, yakıştı mı? Bence gayet güzel oldu. Aa, bir tane daha. Ama burada sandık yok. Evet. Biraz şöyle etrafa bakalım. Burası bu şekilde gidiyor. Çok da önemli bir şey yok sanırım. Şöyle bir çıkalım. Şöyle gelelim. Evet. Etrafta hiç düz bir yer göremiyorum ben. Ayrıca orada mantar ağacı mı var? Bana mı öyle geldi? Evet. Orayı ben hiç görmemiştim. Oraya gitmek istiyorum şu anda. Öncelikle şu arkadaşı alırsam. Heh. Çok güzel. Zaten biz bu evlere baktık. Aynen. Bu evlere de girdik. Şimdi de oraya doğru bir gidelim bakalım. Ne var ne yok. Ayrıca buradan neler var? Hepsi buğday sanırım. Evet, burada mantar varmış. Hatta burada da var bir tane. Şöyle toparlayalım. Şunu düşürelim ki mantarlar düşsün yere. Biz onları toplarız daha sonra. Şöyle derinlemesine bir yüzelim. Merhaba balık.
Acaba buralarda bir köy daha var mıdır diye düşünüyorum. Hatta şuraya da şu şekilde bırakalım da yerimiz belli olsun. Şöyle direkt buradan çıkıp gözetebiliriz aslında. Evet, pek bir şey yok sanırım, evet. Evet, buradan balıkları görebiliyoruz. Biraz daha yukarı çıkmak istiyor. Şimdi bir tane köy burada var. Biz acaba bir kayık mı yapsak? Kayık yapıp gezsek aslında çok iyi olur gibi geliyor bana. Ama önce atlamam lazım. Buradan, çünkü gece olacak ve zombiler <laughs> beni durdurmayacak biliyorum. Acilen gitmemiz lazım. Hatta geçti bile. Ha, şuraya yatabilirsem yatarım. Çok iyi, tamam, yattım. Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi tekrar gideceğiz. Fakat bu sefer kayıkla gideceğiz. Kayık üretimi için ne istiyor acaba bizden? Tamam. Evet, aldık, hemen geçelim şöyle. Ben zaten burayı tanırız diye düşünüyorum. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Sizce map nasıl? Yani benim mi hoşuma gitmedi bu sefer? Belki de yarım saat 40 dakika boyunca sırf köy aradığım için bana biraz kötü geliyor olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet, bu çiçekler ağaç mı o ne ya? Aa, pardon, kaza yapıyorduk.
Bence buralarda bir tane daha köy var gibi geliyor. Bu map aslında gerçekten çok büyük. Ondan dolayı kaybolmamız çok muhtemelen. Evet. Gerçekten kaybolacağımızı düşünüyorum ben. Haritanın sonuna mı yaklaşıyoruz acaba? Hayır. Önümüzde varmış daha. Evet, bu taraf haritanın sonu sanırım. Ve burada da bir köy yok. Evet. Geri dönüyoruz. Şu tepeye çıkmak istiyorum ya. Aşırı büyük. Bunun üstünde ev mi var? Evet, pembe bir ağaç var. Gördünüz mü siz de? Hadi gidelim ve ne olduğuna bakalım. İnemiyorum. Evet. Kaldım burada. Tamamdır. Evet. Ne haber at? Bize tahta lazım olacak. Şöyle geçiyorum. Evet. Aa bakın burada bir yer daha var. Burası ne?
Şöyle silahımızı alalım yanımıza. Şuradan şu şekilde karşıya geçelim. Evet. Alt kata inebiliyoruz. Önce üst kata bir çıkalım. Evet. Tecrübe iksiri var. Buğdaylar, tuzak kancası, odunlar var ve havuçlar. Şunları bırakabilirim, bunu bırakabilirim ve bunları alabilirim. Tamam. Sanırım başka bir şey yok burada. Evet. Bunu alabiliyor muyum ben? O kim ya? Evet, bir zombi. Gidelim ve onu alt edelim. Hayır, çok korkutucuydu bu. Bunu almam lazım. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? No, hayır, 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 hayır. Sakın, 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 sakın beni öldürme, sakın beni öldürme, sakın beni öldürme, sakın beni öldürme. Lütfen, lütfen, lütfen. İki canım kaldı, iki canım kaldı, iki canım kaldı, iki canım kaldı. İki canım var, iki canım var, iki canım var, iki canım var. İki canım var. Hayır, hayır, hayır. Kendimi yiyorum şu anda. Evet. <laughs> Canım dolana kadar buradayım. Çok sert vurdu gerçekten ya. Aslında bu tepe kadar o diğer tepe de çok güzel gözüküyor. Acaba orada ne var? Diğer bölüm oraya gidelim. Gerçekten orada bir efsane yatıyor gibi geliyor bana arkadaşlar. Diğer bölüm oradayız. Şimdi evimize gitme zamanı.
Geldiğimiz dereyi bulmamız gerekiyor. Buradan şu şekilde de inebiliriz. Bizim bundan sonra hemen küçük bir ev yapıp daha sonrasında madene inmemiz gerekiyor. Şöyle kayığı alalım. Şu şekilde hemen kaçalım buradan. Biz sanırım bu taraftan, <laughs> pardon, bu taraftan geldik diye düşünüyorum ama yanlış yapmıyorumdur umarım. Evet. Bu taraflardan geldik. Daha o tarafta olduğuna göre evet. Umarım kaybetmemişizdir. Evet, orada uzun şeyden gördüm. Tahtadan oradan geldik. Ben işaret bırakmıştım ama işte o işareti görmem gerekiyor. Evet, tam burada köyümüz. Köyde güzel bir sandık yapıp bunları korumamız gerekiyor. Çünkü eğer bir zombiden dolayı ölürsek hepsi elimize kalacak arkadaşlar. Ve eğer öldüğümüz yeri bulamazsak tüm elimizdeki envanterimizdeki hepsi kaybolacak. Bu yüzden korumamız gerekiyor ama önce benim doldurduğum sandığı bulmam gerekiyor. Şunu da şöyle koyayım. Yani bunları umarım köylüler falan almıyordur. 57 tane odunu var. Güzel. Evet. Aslında odunların hepsini toparlamam lazım. Çünkü bundan sonra arkadaşlar ev yapmaya başlayacağız. Tabelayı da alabilirim. Başka odun, bunu da alayım.
Müsaaden var mı? Ben de yazsam şuraya. Teşekkür ederim. Gerçekten izin aldım arkadaşlar ya. Evet. Ama odunu nereye koyduk biz ya? Ya şundan da bıktım ya. Evi bulmamız gerekiyor. Aa golem, işte ben bunu istiyordum ya. Golemi görmeden içim huzurla kaplanmıyor benim. Golem olması lazım. Golemsiz olur mu ya? Evet, burada ne var? Ha, bunları biz koyduk zaten. Yeni koyduk herhalde. Burada da odun yok. Ama şu ekmeği buraya bırakarak hata yapmışım. Alayım hemen. Evet, bunlar da sanırım. Evet, burada da yok. İlginç. Sanırım başka yoktu ya. Ben karıştırıyorum. Olabilir. O zaman bunları da şöyle bırakalım buraya. Elimizde bunlar var. Hemen şöyle toparlayayım. Biraz taş toplamamız gerekiyor. Bunlar çakıl taşı. Kürek yapmadım. Kürek yapmadım ama toprak zaten zor değil. Hemen şöyle 3-4 tane alacağım. Evet, taşa ulaştık. Evet, suya da ulaştık. Tamam. Balta yapmam gerekiyor. Kılıç yapmam gerekiyor.
Su çok derin gibi geliyor bana. Eğer oraya inersek boğulmamız yüksek bir ihtimal. O yüzden oraya hiç girmeyeceğim. Şöyle ufaktan taşlarımı alıp hemen kaçacağım buradan. Kazmanın kırılmasını istiyorum. Evet. Bu yapraklar da yeni gelmiş. Böyle ağaçlardan yapraklar falan düşüyor. Çok tatlı olmuş bence. Tabii sevmeyen de olabilir. Ben şuraya yatsam da olur ya. Havalar sıcak. <laughs> Buraya sandık yapacağım ben. Sandık nasıl yapılıyordu? Evet, şöyle 4 tane. Tamam, ikisi de açılıyor. Hemen çubuklarımızı yapıyorum. Bol bol yapayım. İhtiyacımız olacak. 3 tane balta yaptım. Tamam. 2 tane de şöyle. Tamamdır. Onları da hatta buraya bırakıyorum. Şöyle 1'e bunu koyayım. Bunu 3'e, bunu da 4'e koyarım. Tamamdır. Ve yiyecek ayarlamamız gerekiyor. Odun toparlarken sürekli dönmemek için. Yiyecek ne alabiliriz? Bunları toparlayabiliriz. Yemesi biraz zahmetli olsa da en azından çok var bundan. Daha şöyle ekelim. Zorda kalırsak yeriz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi havucumuzu ekelim.
Çiftliğimiz neredeydi bizim? Bu taraftaydı. Ne ekmiş ya bu? Acaba bunu eksem kızar mı bana? Bence kızmaz. Evet. Onu oradan almadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Değil mi köylü? Tamamdır. Yani bu şekilde bitirebiliriz birinci bölümümüzü arkadaşlar. İkinci bölümümüzde de evimizi yapacağız arkadaşlar. Hem madenimize başlayacağız. Maden ocağına ineceğiz. Hem de güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. İkinci bölüm daha heyecanlı olur diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha envanteri toparlama peşindeyken ikinci bölümde biraz daha aksiyon olacağını düşünüyorum. Eğer ikinci bölümü haberdar olmak istiyorsan abone olmalısın ve bildirimi açmalısın. Eğer videoyu beğendiysen ve devamını istiyorsan aşağıdan like atmayı unutma dostum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.